Merhaba arkadaşlar. Ben Ege. 5 yaşındayım ve bu hafta kedim Kıyma ile birlikte harika bir maceraya atıldım. Sokakta yaşayan hayvan dostlarımız için neler yaptığımızı, nasıl kulübeler kurduğumuzu ve mahalledeki herkesle nasıl bir iyilik zinciri başlattığımızı anlatan sıcacık bir masal sizi bekliyor. 29 Mart Cumartesi sabah saat 8'de YouTube kanalımız Masalların Ezgisi'nde yayınlanacak. Eğer siz de hayvan seviyor, yardım etmek istiyorsanız bu masalı sakın kaçırmayın. Kanalımıza abone olmayı, beğeni butonuna tıklamayı ve masalı arkadaşlarınızla da paylaşmayı unutmayın. Hep birlikte sevgi dolu bir dünya kurabiliriz. Sizinle tanışmayı sabırsızlıkla bekliyorum. Masal saatinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.